Sevgili takipçilerim merhaba. Yeni bir haftada yeni bir konu ile yine karşınızdayım. Bu hafta tarihimizin unutulmaması gereken kahramanlarından birisi olan Fahreddin Paşa'yı yeniden hatırlayacağız. Kendisi Çöl Kaplanı lakabıyla anılıyordu. Soyu ise Kanuni Sultan Süleyman devrinde yer alan Bali Bey ailesine dayandığı söylenir. Ve 1868 yılında Rusçuk'ta dünyaya gelmiştir. Mektebi Erkan-ı Harp Askeri Okulu'ndan mezun olmuş değerli bir kurmay subaydır. 1. Dünya Savaşı tarihin gördüğü en yeni teknolojilerin kullanıldığı ve tarihin gördüğü en kalabalık askerin savaştığı bir muharebe oldu. Osmanlı tarihinde ve Selçuklu tarihinde böyle büyük miktarda bir asker topluluğu görülmedi. 1 milyon Osmanlı askeri ülkenin dört bir cephesinde savaş verdi. Osmanlı ordusu Kafkasya cephesinde, Çanakkale cephesinde, Irak cephesinde, Sina, Filistin cephesinde ve Hicaz Yemen cephesinde çok büyük mücadeleler verdi. Yeri geldi bu cephelerde büyük başarılar kazanıldı. Yeri geldi mağlubiyetler yaşandı. Yeri geldi bu cephelerde bizzat kendi topraklarımızda yaşayan bazı kişilerce sırtımızdan hançerlendik. Ama nitekim biz yine büyük ve güçlü Türkiye'yiz. Her şeye rağmen bugün özgür ve hür bir ülkede yaşıyoruz. Hicaz Yemen cephesinde geçen bu olay, yani Medine savunmasında Arap ayaklanması tabiri çokça kullanılır. Ama Arap ayaklanması denildiğinde lütfen buraya çok dikkat edelim. Olaya bütün Araplar dahil değildir. Belli bir Arap kitlesinin Osmanlı'ya karşı isyanıdır. Çünkü 1. Dünya Savaşı'nda Osmanlı güçlerine her cephede gerçekten çok yardımcı olmuş Arap birlikleri vardır. Bu önemli bir husustur. Ve yanlış anlamamız halinde dinimiz içerisinde bir bölücülük anlamına gelebilir. Evet, 1. Dünya Savaşı devam ediyordu. Bazı cephelerden güzel haberler gelirken bazı cephelerden de kötü haberler geliyordu. Fahreddin Paşa geçmişte Trablusgarp ve Balkan Savaşları'nda kendisini kanıtlamıştı. Çanakkale Savaşı'nda da yer alan Paşa bu harpten sonra Urfa civarlarında Ermeni ayaklanmalarını bastırmış ve Mekke Şerifi Hüseyin'in İngilizlerle anlaştığı ve İngilizlerle birlik olup Osmanlılara isyan edeceği öğrenildiğinde Medine'ye gönderildi. Paşa 31 Mayıs 1916'da Medine'ye vardı. Nitekim söylenildiği gibi de oldu. Fahreddin Paşa Medine'ye varmasından 3 gün sonra Şerif Hüseyin Osmanlılara karşı isyan etti ve telgraf hatlarını kopardı.
Şerif Hüseyin'in isyan etmesindeki en büyük sebepler İttihat ve Terakki liderlerinin Türkçülük politikaları ve bunu elinde koz olarak kullanan İngiliz ajanlarının Şerif Hüseyin'e burada büyük bir krallık vaat etmesiydi. İngilizler bölgede Osmanlı'nın ardından küçük küçük kendilerine bağlı devletler kurma peşindeydi. Tabi bunu yapmak için önce hilafet makamı ile Arapları birbirinden ayırması gerekiyordu. Araplara sürekli dini telkinler verdiler. Hilafet Arapların hakkıdır, hilafet halife Mekke'de Medine'de yaşamalıdır gibi. İşte bu sebeplerden de Şerif Hüseyin'i koz olarak kullandılar. İngilizler asi Arap kabileleri ve Şerif Hüseyin'e çok ciddi para ve askeri yardımda bulundular. Medine şehrinin kuşatılacağını anlayan Fahreddin Paşa kutsal emanetleri İstanbul'a gönderme kararı aldı. Ve 2000 kişilik tam teçhizatlı askeri birliği de bu emanetleri korumak için görevlendirdi. Tabi o güne kadar Mekke başta olmak üzere Cidde, Taif ve Akabe şehirleri isyancılar tarafından alınmıştı. Son olarak da Hazreti Peygamber'in kabrinin bulunduğu bu mübarek şehre İngiliz desteğiyle saldırdılar. Tabi Fahreddin Paşa'nın yüreklendirmesi ve bizzat cephede çatışması sayesinde moral bulan subay ve askerler muazzam bir savunma yaparak isyancıları Medine şehrinden uzaklaştırdılar. İngilizler için her şey yolunda giderken isyancı Arap kabilelerinin karşısına büyük bir komutan olan Fahreddin Paşa dikilmişti. Bu İngilizlerin planlarını ciddi derecede sarsmıştı. Bakın biraz araştırınca buluyorsunuz. İngilizlerin Fahreddin Paşa hakkında 1917 yılı başlarında yayınladığı bir rapor.
Muhtemelen şimdi bir paşa, bir general. Rus-İran-Türk Sınır Komisyonu'nun bir üyesiydi. Sessiz, çalışkan bir asker, milliyetçi ama İttihat ve Terakki üyesi değil. Ilımlı, mutedil birisi. Önce Lüleburgaz'da, sonra da Çatalca'da tümenlerden birini kumanda etti. İyi bir adam. Son Eylül'de Kafkasya'ya gitmek için ayrıldı. Ve şimdi Suriye'de Cemal Paşa'nın kumandasında ikinci adam olarak bulunmakta.
Bu tarihte Arapları ayaklandıran adam olarak bilinir, Lawrence. İşte onun da desteği sayesinde Türklere karşı daha fazla Arap isyan etti. Ve sonunda Osmanlı demiryollarını tahrip ettiler. Bu demiryollarında bombalar patlattılar. Şimdi bakın bir düşünün. İkinci Abdülhamit bu rayları döşetirken Hazreti Peygamberimizin ruhaniyeti rahatsız olmasın diye rayların üzerine keçe döşetmişti. Ama bakın bu İngilizlerle iş tutan Arapların yaptığını.
Peygamberimizin kabrini savunan ve onun getirdiği dine iman etmiş askerlerin üzerine tüfekle ateş ediyorlar. Ve raylarda bomba patlatıyorlar. Bir de şu mesele var. Birkaç yıl önce bu Birleşik Arap Emirliği'nde Dışişleri yöneticisi var. Abdullah bin Zayed. Fahreddin Paşa'ya hırsız diyordu. Ve tabii Cumhurbaşkanı ve tarihçiler başta olmak üzere sert bir cevap verdiler bu adama. Bakın, Fahreddin Paşa'nın İstanbul'a gönderdiği o kutsal emanetler ve hazine çok önemlidir. Hazine zaten bir kere Osmanlılara ait. Bilirsiniz sure alayları yapılır. Kabe'nin örtüsü her yıl gönderilir bu alaylarla birlikte. Daha sonra buradaki fakir fukara için kese kese altınlar toplanır Türk yurtlarından. Zaten bu hazine Osmanlılara ait. İnsan kendi parasını nasıl çalsın? Kutsal emanetlere gelirsek bugün birçoğu Fahreddin Paşa sayesinde İngiltere müzelerinde sergilenmek yerine Türkiye'de Topkapı Sarayı'nda himaye ediliyor. Fahreddin Paşa bu emanetleri büyük bir asker fedakarlığı yapıp göndermese bu kutsal emanetler Arap aşiretleri arasında dağılıp gidecek, bir kısmı da İngilizler alacak. Biliyoruz, açın internete bakın, İngilizler o dönem tarihi eser hırsızlığı yaptı bu savaşlarda. Fatih'in döktürdüğü Şahi top bile bugün İngiliz müzesinde sergileniyor. Daha neler var böyle açın bir araştırın internetten, karşınıza çıkacak zaten. Medine Müdafi Komutanı Fahreddin Paşa ve askerleri dört taraftan sarıldı ve tren hatları da isyancılar tarafından kesildi. Ama Fahreddin Paşa şehri teslim etmemekte ısrarla sürdürdü. Erzak ve cephane kısıtlıydı. Yani uzun bir kuşatmaya yetmezdi. Kuşatmanın da uzun süreceğini bildiği için paşa şehirde buğday ektirdi. Hurma ağaçlarını büyüttü. Osmanlılar Filistin cephesinde mağlubiyete uğruyor ve Fahreddin Paşa'nın ısrarla destek istemesine rağmen gerekli destek kendisine verilemiyordu. Zaten kısa süre sonra da Gazze ve Kudüs düşünce Fahreddin Paşa'nın yardım umudu iyice azaldı. Başta İngilizler olmak üzere Arap kabile liderleri Bedeviler Fahreddin Paşa'yı şehrin teslimi için ikna etmeye çalışıyorlardı. İngiliz komutan Edmund Allenby Paşa'ya teslim olması için mektup yazmıştı. Ama Fahreddin Paşa teslim olmayı aklının ucundan bile geçirmiyordu. Bakın bu konu üzerinde İngiltere'ye gönderilmiş mektupta ne yazıyor?
Anadolu askerinin kanıtlanmış kapasiteleri, Fahreddin Paşa gibi yürekli komutanlar idaresinde uzun süren kuşatmalarda bile tüm iletişim hatları kesik ve malzeme sıkıntısı çekmelerine rağmen disiplin ve inançlarını kaybetmiyorlar. Başka ordular bu durumda disiplinini kaybeder.
Evet, Fahreddin Paşa tüm olumsuz şartlara rağmen direnmeye devam ediyordu. İster istemez bu İngiliz ordularının takdirini alıyordu. Çünkü kendileri Kutül Amare kuşatmasında açlığa dayanamayıp teslim olmuşlardı. Fahreddin Paşa bu şartlar altında savunmayı 2 yıl sürdürdü. Erzak tükendi ve o yıl çekirge istilası yaşandı. Türk askeri Hazreti Peygamber'in kabrini düşmana teslim etmemek için aylarca çekirge yediler. O çekirgeleri yakalayıp kurutup yediler. Gerçekten Türk askerinin bu azmi takdire şayan bir olay. Evet, 1918 yılında 30 Ekim'de 1. Dünya Savaşı'nda Osmanlılar ile İtilaf Devletleri arasında savaşı bitiren anlaşma imzalandı. Fahreddin Paşa'ya artık savaşın bittiğini, anlaşma gereği şehri boşaltması istendi. Ama paşa anlaşma falan tanımam diyordu. Savaş bitmiş olmasına rağmen Medine'yi terk etmiyordu. Anlaşmaya göre Türk askeri en yakın İngiliz birliğine teslim olması isteniyordu. Paşa teslim olmadı. Defalarca teslim olması istendi. Ölürüm de vermem Medine'yi düşmana diyordu. İngilizler Fahreddin Paşa'yı ikna edemediği için İstanbul'da kabine değişikliği dahi yaptılar. Neredeyse yeniden savaş çıkacaktı. İngilizler Osmanlı'ya yeni bir savaş notası verdiler. En sonunda olaya Padişah Mehmet Vahdettin dahil oldu. Ve bu onurlu, yürekli, asil duruşlu paşaya durumu anlattı. Ve Medine'yi boşaltması için emretmedi, rica etti. İşte Paşa, Fahreddin Paşa bu mektubun ardından büyük bir hüzünle Medine'den, Peygamberimizin kabrinden ayrıldı ve İngilizlere 8.000 askeriyle birlikte teslim oldu. İngilizler onu Malta adasına götürdüler. Gerçekten muazzam bir direnişti. 2 yıl 7 ay her türlü sıkıntıyla, açlıkla, susuzlukla, ümitsizlikle mücadele ettiler. Ve terk etmediler Peygamberimizin kabrini. Fahreddin Paşa hayran bıraktı kendisine düşmanlarını bile. Hatta ona çöl kaplanı lakabını takan baş düşmanı Lawrence'dır. Ölüme mahkum edildi kendisi. Ama yine durmadı. Fahreddin Paşa Malta'dan kaçmayı başardı. Ve milli mücadeleye Kurtuluş Savaşı'nın bir bölümüne dahil oldu kendisi. Çöl Kaplanı Fahreddin Paşa, Kurtuluş Savaşı'nın ardından milleti, vatanı için çalışmaya devam etti. 9 Kasım 1921'de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Kabil Büyükelçiliğine atandı. Ve burada Türk-Afgan dostluğunun gelişmesinde önemli rol aldı. 1936'da Orgeneral rütbesiyle emekli oldu. 22 Kasım 1948'de geçirdiği kalp krizi sebebiyle vefat etti. Mekanı cennet olsun. Ahirette peygamberimize komşu olsun.
Evet sevgili takipçilerim, bu hafta büyük bir Türk komutanını, paşasını sizlere anlattım. Bakın tarihte ne şanlı kahramanlar yatıyor. Tarihimizi iyi bilelim, iyi anlayalım. Tarihi okullarda bir ders konusu, sınavı geçmek için çalışılması gereken bir bölüm olarak düşünmeyelim. Bu tarih hepimizin. Bu tarih kimliğimizdir, unutmayalım. Tarihi unutan medeniyetler yok olmaya mahkumdur. Batı'nın sinsice gülen yüzüne kanmayın. Özellikle sevgili gençler, onlar tarihte en kutsalımıza dahi zarar vermeye çalıştılar. Bunları asla unutmayalım. Kim olduğumuzu asla unutmayalım. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.